Arkadaşlar merhaba. Bu hafta sonuna özel Gemini Veo 3 uygulamasını ücretsiz yaptı. Bu Veo 3 neydi? Video oluşturma. Hem sesli hem efektli video oluşturabiliyorsunuz. Nasıl olduğunu göstereyim. Denemek isteyen denesin. Şimdi Gemini uygulamasına giriyoruz. Şu şekilde. Burada öncelikle yapmanız gereken şu. Şuraya tıklıyorsunuz. Burada Research var, Canvas var, video var. Bakın. Buraya tıkladığınızda kamera, galeri, dosyalar şeklinde görünüyor. Yapmanız gereken şu. Şurada video olayı var. Bakın Deep Research, Canvas, öğrenme rehberi, görüntü, video. Video, Veo ile video üretin diyor. Buraya basıyorsunuz. Daha sonra şurada şöyle bir prompt oluşturdum ben. JSON prompt deniyor buna. Bu JSON prompt'u buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra burada sunucunun ve bebeğin konuşmalarını yazıyorsunuz buraya. Enter'lıyorsunuz. Bu 2 dakika içinde hazırlıyor. Ben bu prompt'u isteyen olursa gönderebilirim. Şimdi yaptığımız bu promptta bakın nasıl bir video ortaya çıktı, izleyelim.
Al.
Algoritma sapıttı, o yüzden hafta sonu mesaiye kaldım.
Neden bu kadar çok çalışıyorsun? Al.
Algoritma sapıttı, o yüzden hafta sonu mesaiye kaldım.
Evet.
Neden bu kadar çok çalışıyorsun?
Bu şekilde videolar yapabilmeniz mümkün. Buradan da sağ üst köşeden
Al.
Algoritma sapıttı, o yüzden.
sağ köşeden indir butonuna bastığında bu videoyu indirebiliyorsunuz. Denemek isteyen arkadaşlar bu hafta sonuna özel bu ücretsiz kullanımı kaçırmasın diyorum. Görüşmek üzere.